Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çamurdan totem nasıl yapılır onu göstereceğim. Totem eski dönemlerde tanrıların tasvir edildiği, yani tanrı yerine kullanılan objelerdir. Bunlar taştan veya tahtadan yapılırlar. Genelde taştan ve tahtadan olan bu tanrılara Kızılderililer ve diğer gelişmemiş toplumlar tanrı gözüyle bakarlar. Bu da yapacağımız totemimiz. Şimdi sizlere bu totemi yapmanız için gerekli malzemeleri sayacağım. Aslında fazla bir şeye gerek yok. Yapmak istediğiniz totemin bir tane çizimini yapın. Çünkü yapmak istediğiniz bir şeyi her zaman görmeniz gerekiyor. İkincisi, yapacağınız çalışmalar fırınlanacağı için içinin boş olması gerekiyor. Onun için içine bir tahta, demir çıkartabileceğiniz bir malzeme koyabilirsiniz. Bu poşet de olabilir. Bunun yanı sıra internetten bulabileceğiniz çok basit malzemeler var. Bunlar ebeşuar setleri. Bu setlerin hepsinin ayrı ayrı görevleri var. İç boşaltmak için kullanılır, yüzey düzeltmek için kullanılır, tırtık yapmak için kullanılır. Bıçağınızın girmeyeceği, oyma malzemeleri yapamayacağınız yerlerde bu düzeltmek ve şekil vermek için kullanılır. Aynı şekilde yüzeyi güzelleştirmek için kullanılır. Bunun yanı sıra demirden olan malzemelerimiz var. Bunların aynısı çamurun yüzeyini güzelleştirir. Bu şekilde göstereyim. Ama ben o demirler yerine genelde böyle kartlar kullanmayı daha çok seviyorum. Bu da şimdi önceden tasarladığım bir çalışma. Bu benim Sezar'ım. Şöyle göstereyim sizlere. Ama Sezar'ı şöyle yaptım ben. Sezar'ın içi boş görün diye yaptım. Bu Sezar fırınlandığı zaman sapasağlam çıkabilir. Bir malzeme kırıldı diye sakın atmayın. Bunlar geri de dönüştürülebilir. Fırınlandığı zaman yapıştırılabilir. Size totemimi yapmak için, yani yapmamız için gerekenleri söyleyeceğim. Bu demir parçası benim Brutus'u yaparken kullandığım demirdi. Bu demiri ben saracağım. Çünkü niye saracağım? Bu demir çıkarken basit çıksın ve dolduracağımız yüzeyde fazla yer kaplasın diye sarıyor. Poşet, unutmayın ki asla çamurunuzu kurutmaz. Gazete veya buna benzer bir şey koyduğunuz zaman suyu çekeceği için çamurunuzun çok çabuk kuruyup parçalanmasına sebep olabilir. Poşet sarı. Zaten bunu yapan adamlar bilir. Yapacağınız şey sadece şu an yapacağımız şey demire sarmak. Şimdi arkadaşlar, o az önceki demiri böyle poşetledikten sonra çamurla her tarafını sardık. Bir göster istersen her tarafını.
Her tarafını sardık çamurla. Çamurla sardıktan sonra göz kararı, yani yapabileceğiniz alana kadar. Burası yaptığım totemin baş kısmı olacak. Bunun altında bir tane daha baş kısmı olacak. Onu belirttim. Bu tarafta bedenle şeyin arası ve burada sadece kütüğün, yani yapacağımız kütük kısmının alanı olacak. Şimdi böyle baktığınızda orantılı duruyorsa eğer yapmaya başlayacaksınız. Mesela şöyle yaptınız. Kafayı verdiniz. Burayı düzelttiniz. Kafa çıktı buraya. İlk önce böyle bir belli edeceksiniz. Aynı şekil şurada şöyle bir kafa bölümünü daha çıkartacaksınız. Kafa bölümü şöyle yaptığınız zaman beden oranla aynı olacak. Biraz daha hatta şey olacak. Şu şekil. Şöyle yaptığınızda bu iki kafa çıktı ortaya. Aslında her şey çok basit. Hani çamura şekil vermek teknik işi değil. Sadece bunu işi severek yaptığınız zaman doğru şeyleri çıkartırsınız. Çeneyi verdiğim zaman göreceksiniz orada neyin nasıl olduğunu göreceksiniz. Bir insan bir şey yaparken zevkle yapması gerekiyor. Zevkle yaptığınız zaman belli oluyor. İlk önce yavaş yavaş kütle oluşturacaksınız. Kütlesini oluşturduktan sonra detaya gireceksiniz. Asla bir şeyi yaparken detaylı giremezsiniz. İlk önce şeyini yaparsınız. Taslağını yaparsınız. Kollarını yaparken taslak yaparsınız. Şuna baksanıza. Ben resme ilk başladığım zaman böyleydi. Detay girmeye çalışırdım, detay giremezdim. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi totemimi yavaş yavaş kalıp şeklinde oturtmaya başladım. Size kalıbını göstereyim şu an. Detaylı olarak girmedim. Kabasını girdim. Totemin kafa tarafı, beden tarafı, bacak tarafı ve burada kütük tarafı olacak. Şu an sadece kabalı olarak gösteriyorum size. Yapış şeklim. Yaptığım şekil sadece onu orantılamak. Neyin nasıl olduğunu göstermek. Şöyle göster. Benzedim benzemedim onu biraz da siz yorumlayın. Şimdi devam ediyoruz. Yapacağımız şey alt tarafı da güçlendirmek. Alt tarafta kafa tarafının oluş şeklini göstermek. Ondan sonra totemin diğer taraflarını beraber yine yapacağız. Arkadaşlar şimdi kütleyi oturtturdum. Yapıların hepsi tamam. Yapmam gereken detay girmek. Detay girmek içinse çamurumun yani normal yumuşaklığından biraz daha sert olması gerekiyor. Çünkü çamur yapı bakımından çok şey olduğu için Kaygan veya bozulmaya müsait olduğu için bunun biraz emilmesi gerekiyor. O yüzden çamurunuzu üzerine bir poşet koyup çamurunuzun poşetlediğiniz yerlerine belli mesafede delikler açarsanız bu kurumaya başlar. İçindeki su gitmeye başlar. Ondan sonra da rötuşunu yapar, temizlemesini yapar, kurumaya bırakırsınız. Kurumadan sonra da bunu boyayabilirsiniz. Bunların boyaları var, çamur boyaları. Bu arada söylemek isterim. Bu çamur kırmızı çamurdur. Bu kil çamuru değil. Bu çamur Nevşehir'den veya herhangi bir siteden sipariş edebilirsiniz. İnternete girdiğinizde kırmızı çamur yazdığınızda bu çamur gelir. Bu çamur Nevşehir'in nehir yataklarından çıkar. Bunun adı kırmızı çamur. İçine belli maddeler kattıktan sonra bu bildiğiniz işte bu şekil yaptığımız, heykel yaptığımız çamurlara dönüşür. İnternetine girin, sipariş edin. Evinizde çok güzel kullanışlı bir çamur. Arkadaşlar ben az da olsa şu an çalışmamı şekillendirdim. Çalışmamın hali bu. Bu taraftan göster istersen. Çalışma bittikten sonra rötuş yapabilirsiniz. Daha bitmedi. Yani bitecek birçok çalışmanın yeri var. Her seferinde çalışmaya yeni şeyler katabilirsiniz. Eğer bakarsanız yapı olarak benziyor. Buradan göstereyim isterseniz. Bak. Kafa kısmı birebir. Kafa kısmının üzerindeki çalışma birebir. Beden birebir. Aynı bacak yapılarına bakarsanız dikkatlice, karın yapısına bakarsanız bu çalışma kuruduktan sonra kalkabilecek zaten. Şu anda da kalkar ama biraz uğraştırır. Ağız kısmı tamam. Bunu bu şekilde kuruttuğunuz zaman dümdüz çıkacak. Bunun üzerine sıraltı boyası da atabilirsiniz. Normal boya da sürebilirsiniz. Bu bir obje olarak evinizin bir köşesinde kalabilir. Aynı benim Brutus'um gibi. Yaptıktan sonra bir köşede bıraktım. Onun gibi bir köşede kalabilir. Bunu odanızın bir yerine koyabilirsiniz veya buna aydınlatma yapabilirsiniz üzerine veya dal taraflarına, çok güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sayfama abone olmayı unutmazsanız sevinirim.